Ya abi sen ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ ol.
Hali keyfin nasıl? Allah iyilik sağlık versin.
Ne yapıyorsun burada?
Dükkan?
Senin dükkanın mı? Öyle mi? Ne zaman oldu?
1,5 ay falan oldu ya.
İyi.
Şunu tutsana kardeşim. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Beyler pazar günü saat 21.30'da mezatımız var. YouTube'da yine Sarı Murat Canlı Mezat. Beyler şimdi şu kuşların size bir tanıtım yapayım. Bakın arkadaşlar şöyle bir gökbenekli takkalı kızılımız var. Şöyle gökbenekli takkalı bir kızılımız var. Beyler ben bunu 1,5 sene önce 5000 liraya bir abime verdim. Geldi bir hafta boyunca da izledi. Kuşu sahiplendi. Geçen gün bazı olaylardan dolayı kuşları geri biz sahiplendik. Bakın kuş şu anda 2,5-3 yaşında. Kuşun her şeyine kefilim beyler. Altından çıkan yavruya kadar, bakın altından çıkan yavru da 20 metre, 25 metre harbiden adam gibi oynayan kuşlar. Murat kuşlar göstersene. Kuşlarımız böyle arkadaşlar. Erkek beyler size şöyle bir şey söyleyeyim. 50-60 metre oynayan bir kuş, kuşa da güveniyorum. Kanadını verin yine uçurun arkadaşlar. Hiç oynamazsa 30 metre oynar. O kadar da güvendiğim kuş. Bunu bir durdurak kardeş, öbürlerini getireyim. Beyler şöyle 3 tane bakın yine aynı kan kuşumuz var. Bunlar da arkadaşlar kuşlara ne söylesek meşhur oluyor. Bunlar da kırmızı boyalılar dediğimiz kuşlar. Bakın meşhurluğu şu. Bunlar 13-14 sene önce bu kuşlardan yine getirmiştim. 13 sene 14 sene önce. Bakın arkadaşlar bu kuşun da videolarını yine Alan abime yine bu kuşları atacağım. Videosuna kadar atacağım. Erkeğimiz de şu anda böyle kanatları civarı metreli oynayan bir kuşumuz. Şöyle kanatları yok. Böyle metraj yapan bir kuş. Bu da onun erkek kardeşi. Diğer getireyim onu buraya. Bunlar da arkadaşlar bu da böyle dişi kardeşi. Bunlardan da toplam 3 tane var elimizde. Bir daha bir oraya bas kardeşim şuraya.
Arkadaşlar şöyle 3 tane de <clears throat> yine iki beyaz bir bozumuz var. Şimdi beyazla boz kardeş. Şu arkadaki iki tanesi olan <clears throat> kardeş. Bakın bunların ikisi de atlamaya başlamış. Şöyle de göstereyim atlayan varsa. Şunu bir şöyle bir videosunu çeksene kardeşim. Böyle layan gibi geliyor. <clears throat> Evet, bunların ikisi de böyle atlamaya başlamış. Yeni yeni 15 metre, 20 metre, 10 metre öyle. Kuşlar çok sağlam kuş. Dişi olan da yakalama. Bakın bilginiz olsun, ayağında halkası var. Vallahi benim için çok geçerli. Kuş çok da iyi kuş. Ayağında böyle halkası da var arkadaşlar. O da böyle güzel güzel atlamaya başlamış. Fakat kuş bu şekilde. Şu anda bu şekilde.
Maşallah.
Baş kanatta. Dediğim gibi arkadaşlar bu da çok güzel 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 atlamaya başlamış. Şöyle bırakalım. Abi 3 tane de böyle genç kuşumuz var. Bir daha durdur kardeşim. Arkadaşlar bakın. Önce kuşun videosunu bir izleyin. Tekrar bir daha izlesinler kanka. Dur dur. Dur öyle dursun. Dur dur basma. Bakın beyler, biz bu kuşları Tayfun'la beraber Aksaray'dan gidip izleyip almıştık. Daha önce de sahiplendirdim ben bu kuşları. Şimdi arkadaşlar aynı kuşlardan hazır, hazıra yakın bize 20 tane daha geldi arkadaşlar. Beyler çevir bana kardeşim. Arkadaşlar bu kuşlardan da bize 20 tane daha geldi. Pazar günü saat 21.30'da vallahi çok iyi, çok metrajlı kuşlar çıkaracağız. Yanar dönerler, gökler, yani tamamı yani %80'e hazır ve hazıra yakın kuşlar çıkaracağız. Bilginiz olsun. Yayını kaçırmamanızı isterim. Cümleten Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere pazar günü. Sağ olun.